Yeni kuralımız 5'e tam bölünme kuralı. Burada sadece birler basamağa bakmak yeterlidir diyoruz. Birler basamağının 0 ya da 5 olması durumunda 5'e tam bölünür. Değilse zaten kalan var demektir. Eğer zaten o birler basamağındaki sayı 5'ten küçükse direkt kalan odur. Ama 5'ten büyük ve ise ne yapıyoruz? O sayının 5'e bölümden kalanı buluyoruz. Yani 5'ten kaç fazla olduğunu bularak kalanı söylemiş oluyoruz. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir sayımız var. 5 ile tam bölünebileceği söylenmiş. Buna göre bu sayının rakamlar olan A, B, C toplamının alabileceği en büyük değer soruluyor. Burada 5'e bölünme kuralı birler basamağı, yani buradaki C ne olacak demiştik? 0 veya 5 olacak demiştik. En büyük değeri aradığımıza göre C'ye kaç vermek mantıklı olacaktır? 5 vermek mantıklı olacaktır. Ben A ile B'nin 5'e bölünmeyle bir alakası yok. İstediğimiz rakamları verebiliriz. Ama sorunun başlığına dikkat ediyoruz. Rakamların birbirinden farklı olma şartı konmuş. Zaten rakam olacağına göre sayının basamakları en fazla 9 olacaktır. O zaman buradaki A ile B'den birine 9, diğerine 8 vereceğiz. Kime 9, kime 8 vereceğim çok da önemli değil. Çünkü nasıl topluyoruz? O zaman 9, 8 ve 5'i toplarsak da A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değeri 22 olarak bulmuş oluruz. Burada bir çarpma işlemi var. Bu işlemin sonucunun 5'e bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Zaten bu sayıların içinde, yani çarpanlar içinde bir başka ifadeyle 5 çarpanı var mı? Var. O zaman elde ettiğim sonuç 5'in katı olacak demektir. Çünkü 5'e çarpılan sayılar 5'in katıdır. 5'in katı olacağına göre 5'e tam bölünür. Tam bölüneceğine göre de kalan ne olur diyoruz? 0 olur diyoruz. Yani sayıları çarpan olarak yazmışsak o çarpanlardan birinin 5 olması sonucun 5'in katı olması için yeterlidir. Bu da 5'e tam bölüneceği manasına gelir. 4 basamaklı rakamları farklı bir sayımız var. Bu sayının 5 ile tam bölünebilen en küçük tek sayı olması istenmiş. Bunu sağlayan sayının rakamlar toplamı kaçtır demişler. Burada şartlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kere sayımızın 4 basamaklı olması gerekir. Rakamlarının farklı olması gerekir. 5'e tam bölünebilen tek sayı olması gerekir. 5'e tam bölünme kuralı neydi zaten? Birler basamağı 0 ya da 5 olacaktı. Tek olmasını istiyorsak sayımızın mecburen birler basamağı ne olacak diyoruz? 5 olacak diyoruz. Zaten diğer basamakların kaç olduğu çok da önemli değil 5'e tam bölünmede. O zaman en küçük rakamlar olan 0, 1 ve 2'yi kullanalım. Çünkü rakamlar farklı olacak demiştik. Başa 0 yazamayacağımıza göre başa 1 yazsak, yanına 0, yanına da 2 yazmış olursak yazabileceğimiz en küçük sayı yazmış oluruz. Bu sene rakamlar olan 1, 0, 2 ve 5 toplarsak da cevap 8 bulunmuş olur. Burada tabii rakamların farklı olmasına dikkat etmek ve en küçük olan sayı yazmaya dikkat etmek gerekiyor.